Hepiniz bu duyguyu tanıyorsunuzdur. Çocukluk korkularımız, en derin duygularımızı şekillendirir. Küçükken annenize sarılmanız, sadece bir bedene tutunmak değildi, kaybetmekten korktuğunuz sevgiye tutunmaktı. Her belirsizlik, güven arayışınızı daha da derinleştirdi. Büyüdüğümüzde, bu korkular yok olmuyor. Sevgiyi kaybetme korkusu, içimizdeki o korkmuş çocuğu uyandırıyor. Sevgilimize tutunma ihtiyacımız, sadece onların varlığıyla ilgili değil, kalıcı sevginin güvencesini istememizle ilgili. Her tartışma, her mesafe, eski yaraları yeniden açıyor ve bizi güvenli bir liman özlemiyle dolduruyor. Çünkü terk edilme korkusu, kalbimizdeki sessiz ve sürekli bir yankı.